E, Avustralya'nın yeni hükümeti Suriye politikasına değişiklik mesajı verdi. Yeni Dışişleri Bakanı Julie Bishop, Suriye'de en makul çözümün Devlet Başkanı Beşar Esad'ın da dahil olacağı bir ulusal birlik hükümeti kurulması olduğunu, e, olduğunu düşünenlerin sayısının arttığını belirtti.
Düşünen müşünen sayısı yoktu. Öyle bir konu yoktu. Onun kararı bir yerde alındı. Yani beni şimdi konuşturmasınlar. Ne düşünmesi? Şu an düşündürülüyorlar. Öyle bir şey düşündükleri falan yoktu. Kaç yıldan beri devam ediyor. Böyle düşünen müşünen falan yok. Net Esad'ı istemiyoruz diyor Avrupa diyordu. Ben ne dedim? Evet. Yok dedim. O iyi bir delikanlı dedim. Yani onu derin devlet o hale getiriyor. Onun bu işlerde bir dahli yok dedim. Ondan sonra fakat şey ben küçük bir devlet kurabilir mi geçici olarak? Aynısını baş, Cumhurbaşkanı da söyledi. Arabistan olayın içinde olsun dedim. Türkiye içinde olsun. Rusya, İran. Toplanıp konuşalım dedim. Hatta eğer bir dahaki safhaya yani e, toplantı Türkiye'de olabilir, onu da söyleyeyim. Yani şimdi bunlar söylenmez de Obama, efendim Putin, Esad, Tayyip Hocam, İran Devlet Başkanı Beyefendi anlaşıldı mı? Türkiye'de uzatacak bir şey yok. Ama biraz devam edecek. Ya bu, bu sene bir geçsinler bir kere. Geçecekler Allah'ım. Hayır istemem ama öyle. Ya olay öyle. Yani seksen beşi unutsunlar. seksen altı seksen yediler yani öyle diyelim de anlayın. iki bin on altılar, iki bin on yediler. Yani güzel. Hoş.